Sevgili izleyiciler, Almanya'da ilk kez bir belediye vatandaşlık parası alanlara çalışma zorunluluğu getirdi. Yeni düzenleme Ukraynalı mülteciler için de geçerli olacak. Mecklenburg-Vorpommern eyaletinde yer alan Schwerin, vatandaşlık parası alan kişilere çalışma zorunluluğu getiren ilk şehir oldu. Yeni düzenlemeye uymayanlara para cezası uygulanacak. Bu karar sosyal yardımlardan faydalanan kişi sayısını azaltmayı ve kamu harcamalarını düşürmeyi hedefliyor. Şehir meclisinde yapılan oylamayla vatandaşlık parası alan bireylerin sivil toplum kuruluşlarında, kreşlerde ve okullarda çalışması zorunlu hale getirildi. Düzenleme Ukraynalı mülteciler dahil olmak üzere tüm sosyal yardım alanları kapsıyor. Almanya için Alternatif Partisi'nin önerisi yalnızca sığınmacıları kapsarken CDU Partisi bu öneriyi genişleterek vatandaşlık parası alan herkese uygulama kararı aldı. CDU Grup Başkanı, devlet yardımı alan herkes bunun karşılığında bir şey yapmalı. Bu konuda yeterli adım atılmaması endişe vericiydi açıklamasında bulundu. Schwerin'deki düzenlemede Thüringen eyaletindeki bir bölgede başarılı model olarak tanımlanan sistem örnek alındı. Bu model kapsamında yılda ortalama 130 mülteci 80 sent saat ücretiyle kamu hizmetlerinde çalıştırılıyor. Modelin uygulandığı bölgede katılımcıların 1/4'ü tam zamanlı işlere yerleşti. Ayrıca uygulamaya katılmayı reddedenlerin sosyal yardımları düşürülürken bazıları da bölgeyi terk etti. Konuyla ilgili yorumlarınız varsa videonun altına yazabilirsiniz.